Aysel ya neler oldu? Bir gün evleneceğiz dedi. Aysel çok romantikti, böyle kalbim yerinden çıkacaktı.
İyi. Evlenme teklifini babanın şantajla aldığı çiftlikte almışsın, ne güzel. Yıktırma burayı. İleride yıl dönümlerinizi kutlarsınız.
Ne şantajı? Aysel ne şantajı?
Ya tamam boş ver ya.
Aysel! Ne şantajı dedim.
Söyleyemem. Söylersem babam beni kovar.
Bilmeyecek. Söyle.
Seni vuran kadınınmış bu çiftlik. Baban şikayetini geri çekmen karşılığında almış burayı.